Dilemek istiyorum. Allah rahmet eylesin. Yine kaleci Tolga kardeşimizin annesi vefat etti. Ona da Allah'tan rahmet diliyorum. Tolga'ya başsağlığı diliyorum. Allah sabır versin. Bugünkü maça gelince e, rakibimizin eksik kaldığı dakikaya kadar da oyun üstünlüğü vardı. Rakibimizin sanıyorum bir hata vardı. E, ne kadar deplasmanda gol atmayan bir takım da olsa yine en az gol yiyen takımlardan bir tanesiyle oynadık. E, baktığımızda e, büyük takımlarla oynadığı maçları kazanmış, berabere kalmış, yenilmemiş bir takım vardı. İkinci bölge savunmasını en iyi yapan takım demiştik. Rakip eksik kaldı, penaltıyı kaçırdık. Orada belki beş altı dakikalık bir stres vardı. O stresi attıktan sonra golü bulduk. Daha da skor üretebileceğimiz bir oyun oynayabilirdik. Biraz cömert olduk ama en azından rakibimize pozisyon vermeden daha önde baskı kurarak o cömertliğimizi de bugün giderseydik farklı bir skor daha elde edebilirdik. Önemli olan bizim maçı bugün kazanmamızdı. Oynayacağımız iki zorlu maç daha var. E, şampiyonluğun e, yolunun bu türlü maçlardan geçtiğinin çok iyi bilincindeyiz. Derbi kazanmakla şampiyon olunmuyor. Sonuçta bu türlü karşılaşmalar bizim için çok daha önem taşıyor. Oyuncularımız ve biz bu konuda oldukça hassas davranıyoruz. Ve oynayacağımız önümüzdeki karşılaşmayı da kazanıp devrede kısa da olsa bir nefes alıp ikinci döneme hazırlanacağız. Teşekkür ederim.
Soruları alalım. Erbatur.
Anlamda Hasan Ali bence kusursuz oynadı diye düşünüyorum. Ama ofansif güç biraz da deneyim, biraz da oyun tecrübesi istiyor. Hasan Ali biraz oradan uzak kaldı. Bence çok başarılıydı. Defansif anlamda oldukça iyiydi.
Buyurun.
Hocam tebrikler. Önemli.
Hiç transferi konuşmadık. Şu andaki kadronun performansıyla ilgileniyoruz. Bu performanstan başka bir şey düşünmüyoruz.
Hocam yine maça dönecek olursak e, rakipte önemli isimler Bilal.
Arkadaşlar, futbol bir süreç oyunu. Dolayısıyla bu süreçte sağlam kalmak, sağlıklı olmak, bu mücadelede ardı ardına gelen o ardışık oyunları oynayabilmek önemli. Çünkü lig otuz dört hafta. Sonuçta bunu en çok belirleyenlerden bir tanesi de bu ardışlık e, gidişatta performans yapmak. O rakibimizin sorunu. Bu bir oyun. Sonuçta çıkıyorsunuz. Elbette ki rakipte birisi e, aksıyor, sakatlanıyor. Sonuçta bu sürecin içerisinde karşılaşan takımların gücü burada belli oluyor. Bu bizim için de olabilirdi. Ben bunu bir mazeret olarak düşünmüyorum. Bir kadroyla mücadele ediyoruz. Rakibimizin de bir kadrosu var. Ve bu kadro kimle oynarsa oynasın galip gelmek, rakip de mağlup olmamak zorunda. Ben oyuncuların bu çıktı, o çıktı, o olmadı diye bakmıyorum. Biz de on kişiyle kaldığımızda e, burada rakibimizle mücadele ettik. Puanlar almaya çalıştık. Puan aldık. E, futbol böyle bir oyun. O yüzden rakibimizin e, değil, bizim ne yaptığımız önemli bence.
Altan Bey, sizinle devam edelim.
Altan Bey. Bütün e, bizle beraber olan oyuncularımız kiralık. Altyapıda A iki takımımız var. Onlarla çok sık antrenman yapıyoruz. Hatta diyebilirim ki her hafta mutlaka bizle beraber bir antrenman yapıyorlar. Taktik antrenmanlarda onlarla birlikte oluyoruz. Ama aşağıdan bir oyuncu almayı düşünmüyorum. Biz yirmi dört kişiyiz. yirmi dört oyuncuyla oynuyoruz. Ee, bildiğiniz gibi Emre'nin ufak bir sakatlığı var. E, Caner kart cezalısı. on yedi kişi çıktık sahaya. Yabancı belli. altı kişi alıyoruz kadroya. Burada üç kişi olsa on altı kişi çıkacağız. Problem değil. Ee, şu anda e, herhangi bir şekilde bir oyuncu katmayı ya da e, yukarıdan ya da aşağıdan indirmeyi düşünmüyoruz. Bu kadromuzla e, devam edeceğiz.
Buyurun.
Hocam tebrikler öncelikle. Bu kadar puan farkı var. Özellikle de ilk haftadan sonra, Konya deplasmanından sonra bu haftada böyle bir fark aklınızdan geçiyor mu? Bunu düşünüyor muydunuz?
Futbol çok sürprizlere açık bir oyun. Her şey var futbolda. Fenerbahçe'nin gücü ortada. Bu takımı iyi organize ettiğimiz takdirde bu takımın gücünün neler yapılabileceğini aslında hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla biz birlikteliği, üst düzey bir dayanıklılığı, antrenmanları ve iyi oynayabilme kapasitesini takıma daha da verdiğimizde daha da iyi olacağını düşünüyorum. Hem birlikte oynama becerileri yüksek, hem de karakterli oyunculardan kurulu bir takımız. Bir kulvarda gitmemiz avantaj. Ama sezon başından beri söylediğimiz bir şey var. Biz bu sene şampiyon olacağız. Şampiyon olmak istiyoruz. Yine aynı şeyi tekrarlıyorum. Biz bunun için birlikte kenetlendik. Tüm oyuncularımızla birlikte bu seneyi şampiyon bitirmek istiyoruz. Teşekkürler.
Teşekkürler.